Merhabalar, Gültence kanalına hoş geldiniz. Hadi bir hamurdan hem tatlı hem tuzlu atıştırmalık yapalım.
Malzeme.
Malzemelerimiz yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin, bir adet yumurta, sarısı içine beyazı üzerine, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı sirke, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı silme tuz, dört bardak toplamda un, dört su bardağı. Ee, hamurun yarısına katmak için iki yemek kaşığı dolusu pudra şekeri. Üzerine tuzlu tarif için yumurta akını süreceğiz ve susama bulayacağız. Tatlımız piştikten sonra da pudra şekeri ve tarçını birbirine karıştırarak kurabiyelerimiz üzerine serpeceğiz tatlı olanını. Şimdi ben yoğurmaya başladım. Kamera kay-, kameramda sorun olduğu için malzemelere kaseme boşaltırken çekemedim. Sorun oldu. Ama bu şekilde saydığım ürünleri şu an dört su bardağına toplamda hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu şimdi ikiye bölüyorum. Tatlı olanını yapacağım şu an. iki yemek kaşığı pudra şekerimi ekledim. Güzelce yoğuracağım bunu. Küçük misketler halinde tepsime atıyorum. Tatlı olanım bu. Ee, bu kurabiyeler tatlısı da tuzlusu da pişirdikten sonra kavanozlara koyduktan sonra kendim sürekli yaptığım bir ürün. iki ay, iki buçuk ay hiçbir bozulma olmuyor. Hiçbir yumuşama falan olmuyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız, kısa da bir yorum yaparsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Küçük misketler halinde yaptım. Şu an elimle de yuvarlıyorum. Biraz daha şekil veriyorum. Bakın pişti ve üzerine pudra şekeri ve tarçın karışımını üzerine döktüm. yüz seksen derecede fırında pişirdim. Hafif kızarana kadar sonuçta kurabiye. Şimdi tuzlu olanı yapıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi ben bu şekilde yaptım. Şimdi üzerine yumurta beyazını süreceğim. Biraz da susam ekeceğim. Ve fırına süreceğim. yüz seksen derecede kızarana kadar pişireceğim. Denemenizi tavsiye ediyorum. En azından kavanozlarda iki üç ay bekleyebiliyor. Hiçbir yumuşama falan olmuyor, bayatlama. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Yiyenlere afiyet olsun.